Eğitimler ve sonrasında yüz yüze eğitimlerle devam edecek olan gönüllülük projesi gönüllülerin katılımını
Bunu hemen şey yapayım. Sen bana ver, bana koy. Yani ağrırsa eğer bunları havluysa koyabilirsin. Ben şimdi alacağım. Sonra ben de
beş yüz beş altmış altı seksen.
Ee, Burdur Sağlık Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. Sağlık Memuru Bekir Yürekli. Ee, müdürlüğümüz olarak bakanlığımızın aşılama programını hızlandırması kapsamında biz de elimizde uygulanan bu tarım fuarında burada gelen vatandaşlarımıza hizmeti sunabilmek, aşılarını sıra beklemeden hastaneye veya aile sağlığı merkezine gitmeden gerek üçüncü dozlarını gerek diğer birinci veya ikinci dozlarını sistemden sorgulayıp uygun sistem izin verdiği takdirde hemen burada aşılı, aşısını uygulayabiliyoruz. Vatandaşımız açısından da toplum bağışıklığını sağlamak açısından da güzel bir hizmet olarak e, bu hizmeti sunmaya çalışıyoruz. İlgi, evet, vatandaşımızın ilgisi artmaya başladı. Vatandaşımız geldikçe de aşılarını olanlar duydukça da birbirlerinin yakınlarını çağırıyorlar. E, aşılama programına burada daha fazla ilgi olduğunu görüyoruz.